Abdest nasıl alınır? 1. abdeste başlarken şu dua okunur. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi ala dinil İslam ve ala tevfikil iman. Elhamdülillahi lazi cealel ma'e tahuren ve cealel İslamen nuren. Dipnot 1. Azim olan Allahü Teala'nın adıyla başlarım. Bize İslam dinini veren ve imanı ihsan eden Allahü Teala'ya hamdü senalar olsun. Suyu temizleyici, İslam'ı nur kılan Allah'a hamdü senalar olsun. Sonra eller bileklere kadar üç defa yıkanır. 2. Sağ el ile ağza üç kere su verirken şu dua okunur. Allahüm meskini min havdi nebiyike ke'esen la ezme'u ba'dehu ebeden. Dipnot 2 Ey Allah'ım! Ondan içtikten sonra bir daha hiç susuzluk duyulmayan havz-ı nebiden ben kuluna bir kase bardak içir. 3 sağ el ile buruna üç kere su verip, sol el ile sümkürülür. Buruna su verirken, Allahümme erihni raihatel cenneti verzükni min ni'amiha ve la türihni raihaten nar. Dipnot 3 Ey Allah'ım! Bana cennet kokusunu koklat ve beni cennet nimetleriyle rızıklandır cehennem kokularıyla değil 4 avuçlara su alıp alından çene altına şakaklara kadar yüzü yıkarken şu dua okunur <Sessizlik> Allahümme beyyit vechhi bi nurike yemme tebiyadü vücuhu evliyaike vela tusevvit vechhi bi yevme tesveddü vücuhü âdâike. Dipnot 4 Ey Allah'ım! Nurunla evliyaların yüzünü ağarttığın, beyaz ettiğin gibi benim yüzümü de ağart. Düşmanlarının yüzünün siyah olduğu günde, benim günahlarımdan dolayı yüzümü siyah etme. 5 sol el ile sağ kol dirseğe kadar üç defa yıkanırken Allahümme a'tini kitabi bi yemini ve hasibni hisaben yesiran duası okunur. Dipnot 5. Ey Allah'ım kitabımı sağ tarafımdan ver ve beni kolay hesaba çek. 6. Sağ el ile sol kol üç defa dirsek dahil yıkanırken, Allahümme la tu'tini kitabi bi şimali min verai zahri ve la tuhasibni hisaben şediden duası okunur. Dipnot 6 Ey Allah'ım! Kitabımı sol tarafımdan ve arkamdan verme. Beni zor bir hesapla sorguya çekme. 7. Her iki kolu yıkadıktan sonra elleri tekrar yıkar ve o yaşlıkla başı mesederken Allahümme harrim şari ve beşeri alennar ve ezilleni tahte zilli arşike yevme la zille illa zillü arşike duası okunur. Dipnot 7 Ey Allah'ım! Vücudumu ve saçlarımı cehenneme atma. Gölgenin olmadığı, bulunmadığı günde, beni arş alanın gölgesinde gölgelendir. Daha sonra, sağ ve sol elin şahadet parmaklarıyla, iki kulağın deliklerine su verirken, baş parmaklarla kulakların arkası mesedilir ve Allahümme cealni minellezine yestemi'unel kavle feyette yettebi'une ahsenehu. Duası okunur. Dipnot 8 Ey Allah'ım! Beni sözü dinleyip en güzelini tutanlardan eyle. 9 Ellerin dış yüzüyle enseyi mesederken Allahümme atık Rakabeti minen nar duası okunur. Dipnot 9. Ey Allah'ım, boynumu ateşten azad eyle. 10. Boynu mesettikten sonra sol elin küçük parmağıyla sağ ayağın küçük parmağından başlayarak ayak parmaklarının arasını hilallemek suretiyle topuklarla birlikte sağ ayağı üç defa yıkarken Allahümme sebbit kademeyye ale sıratı yevme tezillu fihil ekdamü. Duası okunur. Dipnot 10 Ey Allah'ım! Ayakların kaydığı günde, sırat üzerinde ayaklarımız sabit eyle. 11 Sol ayağı üç defa yıkarken, ayak parmaklarının arasını, küçük parmağıyla bu sefer baş parmaktan başlayarak küçük parmağa doğru ayak parmaklarının arasını hilallemek suretiyle topuğuyla birlikte yıkarken Allahümme la tatrud kademeyye ale sırati yevme tatrudu küllü aktami adayke Allahümme ceal sayi meşkuren ve zembi mafuren ve ameli makbulen ve ticareti len tabure duası okunur. Dipnot 11. Ey Allah'ım senin düşmanlarının sıratta ayaklarının kaydığı günde benim ayaklarımı kaydırma. Ey Allah'ım çalışmamı meşkûr eyle. Günahımı affeyle amelimi kabul eyle, ticaretimi helal eyle. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, her kim abdest aldıktan sonra gök tarafına bakıp şu duayı okursa, Sübhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente vahdeke la şerike leke estağfiruke ve etûbü ileyke eşhedü en la ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduke ve rasûlüke. Dipnot 12 Ey Allah'ım! Seni hamdinle tesbih ve tenzih ederim. Senden başka mabut olmadığına bir olduğuna ve şerikin ortağın olmadığına ve Muhammed aleyhisselamın senin kulun ve rasulün olduğuna şahadet ederim. Allahü Teala Hazretleri o kimsenin günahlarını affeder ve kabul imzasıyla tasdik edip arş-ı alanın altında muhafaza eder kıyamet gününde bu duayı okuyan şahıs gelip o sevabın ecrini alır. Bir hadisi şerifte her kim abdest aldıktan sonra inna enzelnahu suresini bir kere okursa Allahü Teala Hazretleri o kimseyi sıddıklardan yazar. İki kere okursa şehitlerden yazar. Üç kere okursa peygamberler ile haşr olur buyurdular. Yine bir hadisi i şerifte her kim abdest aldıktan sonra benim üzerime on kere salatü selam getirirse Allahü Teala Hazretleri o kişinin hüznünü giderip mesrur eder, duasını kabul eder buyurdular. Abdest alırken bilmeyenler abdest dualarını okumasa da olur. Fakat kısa zamanda ezberlemeli ve abdest alırken okumalıdır. Çok sevaptır. Abdestin sonuna doğru veya abdesti bitirdikten sonra Allahümme cealni minet tevvâbîn ve cealni minel mütetahhirîn ve cealni min ibâdikes salihin ve cealni minel lezîne aleyhim ve lahum yahsenun duasını okumak çok sevaptır. Abdest dualarını bilmeyen her uzvu yıkarken kelime-i şahadet okumalı büyük sevaba kavuşmalıdır. Akıl isen kıl namazı çün saadet tacıdır. Sen namazı öyle bil ki müminin miracıdır.